Rahmi alınan kişilerin de jinekolog kontrollerine devam etmesi gerekiyor. Çünkü rahmi alınan kişiler vajinası alınmış olmuyor. Rahmi alınan kişiler normal cinsel hayatlarına devam ediyorlar. Hatta yumurtalıklar da bırakıldıysa menopoza da girmediği için herhangi bir etkilenmesi olmuyor bu kişilerin. Sadece üreme kapasiteleri bitiyor. Bir daha normal yollardan çocuk sahibi olamıyorlar ama rahmim alındı diye bir daha jinekolog kontrolüne gitmeyeceğim diye bir şey yok. Çünkü jinekolog kontrolünde biz neye bakıyoruz? Rahim alınan kişilerde özellikle menopozal semptomları değerlendiriyoruz. İdrar kaçırma özellikle değerlendiriyoruz. İdrar kesesi sarkmasını değerlendiriyoruz. Bağırsak sarkmasını, vajina sarkmasını veya dışkılama problemlerini değerlendiriyoruz. Cinsel ilişkide herhangi bir problem var mı? İşte bir kuruluk var mı? Bunu değerlendiriyoruz. Yine de cinsel yolla bulaşan hastalıklar açısından değerlendiriyoruz. Hatta uygun hastalarda rahim alınmasına rağmen smear testine devam ediyoruz. Hastanın genel medikal kondisyonları, özellikle meme muayenesi ve meme ile ilgili yapılması gereken mamografi ve meme ultrason testlerine devam ediyoruz. Uygun hastalarda aşılamaları, taramaları ve yine bağırsakla ilgili kolonoskopi yönlendirmeleri ve bütün bunlar, yani genel kapsamlı değerlendirme gerekiyor. O yüzden rahminiz de alınsa mutlaka jinekolog kontrollerine devam etmeniz gerekiyor. En azından yılda bir kez.